Vallahi şeyle balla da kaymak ne gider biliyor musun? Şuna bak ya. Kız, kız kaymak hangisinin? Karıştırma kaymağına şeyi. Manyak. <laughs> Abi böyle bir kahvaltı olabilir mi? Bu ne abi ya? Her şey var. Maşallah bir kuş sütü eksik. Onu tut gel oradan kuşu kız sütünü alalım. Aa, şoförüm, seymenim. Şoförüm var, korumam var, hepsi var. Daha ne isteyeyim ben Allah'tan? Oo. Yapıştır Antep Mantep. Gevşeye bak sen. Çevirmem kız bu. Vay. Selamun aleyküm arkadaşlar. Halfeti Marina. Doğru mu? Halfeti'ymiş kız Marina. Şu anda tekne turu yapıyoruz. Manzaraya bakın şöyle bir anlatmaya gerek var mı? Yok. Şu güzelliğe bak. Şöyle çek bir dağların arasında böyle suyun olduğu yerde bir suyun olduğu yerde her zaman cennet vardır. Cennet. Şu güzelliğe bakın bir. Belki burayı çok kişi bilmez ha. Saygılar, selamlar.
Aktı ömrüm, dilde sermayem bir ah kaldı. Hangi Bağ sar gülü sen, gülü sen. Aldın aklı. İfatlı borcu kaldı, dağlarda gözü kaldı. Ben sevdim eller oldu da içinde acı kaldı. Ben sevdim eller oldu da içinde acı kaldı. Sevmez yarlar, o gitti bir daha gelmez yarlar. Söylesene, söyle, inanayım mı? Söylesene, söyle, inanayım mı? Hayatım tesbih yapmışım, sanıyor musun? Adımı duydukça ağlıyor musun? Manyak diyorlarmış benim halime. Bize de her yer Ankara, ya bize de her yer Ankara. Evet. Antalya'dan gelen misafirimiz İsmail abi varmış efendim. Ona güzel bir alkış alalım. Abi senin için ne yapalım biz? Ne çalalım?
Başı benim, kirpiği kaşı benim, ağlatmayın yarimi gözünü.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Urfa Balıklı Göl'deyiz. Bakacağız, göreceğiz. Siz de göreceksiniz sonunda. Video çekiyorum. Hepsini toparlayıp video olarak atacağım, paylaşacağım. Seviyorum sizi. Gidiyorum aşağı doğru. İn aşağı, dedemin aşağı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Gel balıklarımızı göster. Balıklı Gölümüze geldik. Urfa'nın meşhur Balıklı Gölü. Maşallah çok güzel. Camisiyle, şeyiyle, doğasıyla. Memleketimin var her yeri ayrı ayrı güzel ve özel. Bunu unutma. Şu balıkların güzelliğine bak. Saygılar, selamlar herkese. Öpüyorum. Bay bay.
Urfa sana küsmüş, haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş.
Abi bu güzellik ne? Bu güzellik. Oo, arka dön. Dön. Ya. Kalemizi. Kaleden indim düze, su bağladım nergize. Çifte kurbanlar kestim. Kara gözlü bir kıza. Abu kapat. Maalesef. Paralara bak. İçine girsen alsak paraları. Toplasak. Parayı toplayalım mı? Çaktırma. Bozuk para da yok aslında. Şu anda Zinciriye Sultan İsa Medresesi'ndeyiz. Size tanıtıyorum böyle izleyin diye. Görmeyenler bilsin, görsün. Gelemeyen vardır, gelen vardır. Doğaya bak, ortama bak. Görüyorsunuz bak. Anlatmaya gerek var mı? Ülkemin her yeri, her şeyle güzel. Yeter ki biz değerini bilelim. Şöyle şu manzarayı bir göster bak. Bak şöyle bir göster. Camiyi, kaleyi, minareyi, ovayı, tarlayı. Yavrum ya. Abi Midyat'ın tarihi eser yerlerine geldik şu anda. Gezeceğiz bakalım, gezeceğiz, göreceğiz. Bizim sayemizde siz de göreceksiniz. Bak bu eğinliğimi unutmayın ha. Siz de geziyorsunuz bizle beraber. Çek kameraman çek. Orayı çek, burayı çek, çek.
Görünce aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, kız ben sana vuruldum.
Abi siz ne yapıyorsunuz burada, rehberlik mi?
Evet.
Abi biz buranın acemisiyiz. Bize anlatır mısın buranın en güzel yeri, tarihini?
Buranın şeyi meşhurdur. Taşı, gümüşü, yapılmış süryani şarabı.
Burada altı kilise, iki manastır, on iki cami.
Burada altı kilise.
En eski cami Cabbaşa Camisi.
Camisidir. bin dokuz yüz elli beş yılında askerlerin tarafından yapılmıştı. Bir de deniz sıra konak da konuk evi.
Bir Süryanilere aitti.
Bir Süryanilere aitti.
Süryaniler ölmeden önce büyük oğluna devretti. Büyük oğlu da zor durumda kaldığı için kaymakama sattı.
Son durumda kaldı.
Kaymakam da üç katı üstüne devletti, konuk evi oldu. Buranın da yüz yirmi beş yaşarmaktadır. Türk, Türk, Arap, Süryani, Yezidi bitti. Buranın meşhur tarihi
Bu taşağın adı da Katuhu taşağıdır. Birazdan çıkarınca peynir gibi yumuşaktır. Güneş görünce zehir ve burası bir köy.
Elem güçüne jor. Gece biner çerxa cihan zor giredanem nere zor. Jin çune peş pürdü xwîni nediqtelem güçüne jor.
Maşallah kangallara. Ana bu adam yiyecek. Oğlum arabaya çarpıyor. Geç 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 me diye. Daima baksana. Sigara çok içmiş. Selamünaleyküm. Hay Diyarbakır'a gidiyor değil mi bura? Sağ ol dayı, teşekkürler. Yavaş yavaş. Yavaş dayımın tüvene bak maşallah. Keleş mi kız o? Yavaş buradan geç. Tamam dayı. Tamam dövecek lan bizi bu. Arkamdan geldi ya kız.
Teşekkür ederiz dayıcığım.
Dayı Diyarbakır'a gidiyoruz da buradan geçiyoruz değil mi? Saygılar. Kadınlarımıza. Gecelerim saygılar. Oo, maşallah onlara maşallah. Koçum kolay gelsin. Diyarbakır'a gidiyor buradan. Sağ ol. Anam eşekle de geliyor birisi. Ya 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 ya. Koçum yavrum be. Devletine tak bakalım lan be.
Abi Diyarbakır'a buradan mı gidiyoruz?
Hola.
He?
Evet, Diyarbakır'dan Diyarbakır.
Diyarbakır'a. Hadi lan. Anam bunlar da bilmiyor lan. Abu görüşürüz.
Görüşürüz. Saat kaç?
Saat dur. On buçuk. Ne köprüydü be?
On gözlü.
Sayan bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on nerede kız? dokuz. on diye yanlış söylemiş. <laughs> Ha kıyıdaymış. O onuncu kıyıdaymış o göre. <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Diyarbakır On Gözlü Köprü'deyiz. Ama ben sayıyorum sayıyorum dokuz çıkıyor. Biri kenarda sıkışmış. onla onmuş. Bu yerleri böyle video çekiyorum, gösteriyorum. Siz de izlesin, merak etmeyin diye bak. Video çekiyorum, videoyu paylaştığımda güzel güzel beğenin, yorumunuzu beklerim. Saygılar, selamlar. Ben İsmail Yıldırım. Öpersem sizi çıldırtırım. Kalenin arkası Mersin. Beklerim yarım gelsin. Kapat. Dayı kaç. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Gaziantep sokaklarındayız. Size böyle tek tek gösteriyorum. Bir bakın böyle güzelliğe. Her şehrimin her yeri tek tek güzel. Özel. Seviyorum, saygılar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada kaç yıllık mağara varmış. Bak görüyor musunuz? Belki de hiç görmeyeniniz var. Burayı bilmeyeniniz var. Görün işte. Sizi görsün diye geleceğim ben bu sıcağına burada. Yandım gittim vallahi, şuna bak ya. Çavra mı girdim aşağı?
Ayaklarının ağrısından yatamadı. Sabah ezanına kadar gelmeyecek işe. Çok güzel çalışıyor ama değil mi? Ayşe bugün seni Yakup abiye söylemiş.
İç kardeşim içti. Bir yılda gelsen içti. Çeşmeye görün değil mi? Salep değil ha o çeşme suyu.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Niye içeride ne var burada tarih?
Otel ve restoran.
Restoran var.
Evet.
Bir şeyi pişeceğiz mi? He?
Serpme kahvaltımız mevcut dilerseniz.
Kahvaltı, kahvaltı yaptı da böyle soğuk bir şey içelim ya.
Avlu kısmında arkadaşlarımız sizlere yardımcı olsunlar.
Teşekkür ederim.
Buyurun lütfen. İç kısımda arkadaşlarımız.
Tamam. Hamamcı. Hamam müzesi. Ya, hamam müzesine gidiyor arkadaşlar. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Ha içeride varmış. Bak aşamam bak. Paşalara bak. Gel. Dayım nargile içiyor. Genci olan kahvede diyor. Bu da F S K havlu. Güzel kahve gidiyor.